Kayseri'de yaşanan toplumsal olayların ardından Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren on beş fabrikada çalışan Suriyeli işçilerin iş bıraktığı iddia edildi. Bunun üzerine üretimin durduğu söylendi. Biz de bu konu hakkında Kayserili vatandaşlara düşüncelerini sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
Beş fabrikada söylüyor. Sigortasını yapsın. İşçinin dört dört hakkını versin. Mesaisini hafta içi yüzde yüz versin. Hafta sonu yüzde yüz, bayramlarda yüzde üç yüz versin. Sosyal hakkını dört dört versin. İşçi buluyor mu bulamıyor mu? Kapıda sırada düzgün olur.
Bağırma yalnız abi, bağırma.
Ben doksan altıdan beri ben organizeyim bak. Ben marangozum. Marangozum ben. Bu Suriyeliler yok ki ne? Bırakmadığı ta ev ardıma geliyordu. Şimdi şu an birçoğu yer yüzüne bakmıyor. Bir, birçoğu yer yüzüne bakmıyor. Ha bunları Suriyeliler niye çalıştırıyorlar? Bu on bir sigortaya yatan para altı altı buçuk milyar. Üç kişi çalışsa bir kişi bedavaya getiriyor. Otuz kişi çalışsa on kişinin maaşını bedavaya getiriyor. Suriyelileri niye çalıştırıyor? O sebepten dolayı çalıştırıyor. Ha gel bu Suriyelilere. Bak her yerde var. Kadın doğuma git Suriyeli. Çocuk acile git Suriyeli. Her taşın altından çıkıyor. Her yerde var, bir yerde yok. Nerede? Vergi dairesinde yok. Vergi dairesinde yok. Her yerde var da. Bunları getiren çalan suçu vardı, yiyenin suçu yok mu? Tamam.
İçimiz dolu abi.
Tamam şu var. Ben Maraşlıyım. Maraşlıyım ben. Şu iki üç bayram oldu gitmiyorlar. Evet tıkma. Savaş var, savaş vardı. Savaş var da tıkkım tıkkım niye gidiyor bunlar? Götürüyorsa getirme. Bu bir. İkincisi burada çalışanlar, bak bunlarla çalıştım da. Burada çalışan bu Suriyeliler hep Arap kökenli, Kürt kökenli. Türkmenler niye yok? Buraya gelen Iraklılar olsun, Afganlar olsun, insani yönde bu Suriyelilerden iyi.
Bunu da söyle lan bunu.
He. Suriyelilerden iyi, insani yönde. Ha bu organize çalışanlara hak oldu. Niye hak oldu? Suriyeli'yi çalıştırıyor. Çünkü biri bıraktı mıydı, hepsi birden bırakıp koyup gidiyor. Ortada bırakıyorlar. Çok iyi oldu, çok hak oldu. Bu Suriyelileri çalıştıran yer. Ha organize her yerde Suriyeli yok. Birçoğu yerlerde var. Boydaklarda niye yok Suriyeli? Siltek'te niye yok Suriyeli? Beşler Tekstil'de niye yok Suriyeli?
Lan hayat hikayeni anlattın gari ha, yeter gari ha.
Organizelerimi hepsini bilirim. doksan altıdan beri hepsini bilirim.
Allah bunalttı ya.
Benim içim dolgun. Bunlar yok ki ta ardıma geliyordu. Benim ardıma geliyor tabii. Şimdi yüzüne bakmıyorum. Ben marangozum. Ben şeritçiyim.
Marangoz adam ya.
Ne geliyor ne gidiyor hepsini bilirim. Bir kanepeye ne malzeme gidiyor? Kaç metre kumaş gidiyor? Oturma kurma kaç tabak suda gidiyor? Kaç metre kumaş gidiyor? Hepsini ölçüp bize keser çıkartırım. Bu işçi bıraksınlar bıraksınlar. Çok iyi oldu, çok hak oldu. Layık oldu bunlar buna. Çünkü bunlar hırhız hırhız. Ya ben nereye gördüm nereye? Bir maaşı üç parçaya bölüyor.
Bir kısmını avans veriyor. Bak asgarisini bankaya yatırıyor, üstünü elden veriyor. Benim başıma geldi. Bir sene on iki ay. on iki ay. Bu işverenin işi on bir ay sık oluyor da iki ay mı işi düşüyor?
Size var maşallah.
on ikinci ay, birinci ay.
Sabıra bak vallahi bravo.
Niye vergi şey yapıyor? Vergiden kaçırıyor. İçeriği boş gösteriyor. Vergiden kaçırıyor. Mehmet Şimşek bunları denetlesin.
Bu zaten Suriyeliler var ya geldi. Bizimkilerin pabucu dama atıldı. Yazık günah. Bu millete yazık. Dışarıdan gelip de bizim insanlar da dışarıya mı gitsin yani? Ha, Allah'ın ellerinden ekmeğini aldılar.
Çok iyi olan ha.
Suriyeli Suriyeli. Onların işine geliyor. Ha. Onlar sigortası migortasız ne verirsek sigorta e, Suriyeli. Öbür bizim insanımız diyorsun ama onun yüzünden işsiz kalıyor ya. Ha. Önce kendi memleketim var. Onun kendi insanımız var yani. Tamam mı? Ha. Yani bu Suriyeliler olmayacaktı, gelmeyecekti. Ha. Bizi gitsek bizi kimse kabul eder mi? Ha, itmez. Niye Avrupa almıyor da bizi niye alıyor? Ha? Bizim kendi insanımız gitmiyor mu yani? Ha. Kendi fıkaramız var, kendi acımız var. Yazık günah değil mi ya? Ya Suriyeli kendi adamı istemiyor. Bak kendi Esad istemiyor. Bak. Ha. Kendi liderleri, başkanı istemiyor bunları. Ama biz ne, ne hikmetse Suriyeli, Suriyeli. Bak ben seksen ikide askerdim. Ha. Irak, Irak'tan Özal açtı zamanında. O zaman bilmezsiniz seksen ikide. Geldim seksen dörtte Irak'tan geldiler. Onları P K K oldu. Buranın Kürdünün suçunu alma. Onlar geldi eline silah aldı, aç kaldı, vurdu polis askeri. Yarın bunlar da yapar bunu. Ha. Bunları da aç bırakırsan eline silah akar, alı vurur. Ama biz bunu yaşadık. Bu ikinci olma yani böyle dışarıdan böyle Suriyeli'yi, Iraklı'yı al, Filistinli'yi getir, öbürünü getir. Hocanın dediği bura. Öyle buraya getiriyor. Ya ama bizim insanımız da aç kalıyor işte bunun yüzünden. Sebep oluyorlar. Geliyor ama bir şey bak o işte olay oldu biliyorsunuz. Ha. Ama olmuyor. Yani bunu iti öldürene sürükletler. Kim getirdiyse onu götür, götürecek, gönderecek. Ha, tepemizdeki.
Üretimin durması konusunda böyle bir iddia var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o işte o fabrikalar almışlar. Ee, ne kadar aldılarsa hiç üretimde durmaz. Kendi vatandaşımız alsın, çalıştırsın. Niye üretim dursun ki? Onlar sanatkar mı ki gelenler? Yok, hayır. Ama su, onlara ucuz para diye çalıştırıyorlar. Ha, işlerine geliyor. Sigorta yaptırmıyor. Onun işine geliyor. Yoksa onlar sanatkar olduğundan değil. Üretim niye duracak? Alsın bizim vatandaşımızı. İşte o ya.
Veren işine geliyor. Suriyeliler kayıt dışı çalıştırılıyor yani. Şimdi çoğunluğunun bilmiyorum da yani sigortası yok. Kayıt dışı olunca sigortası olmuyor. Tabii işverenin de işine geliyor yani. Onun için tabii bu olaylarda biraz bu Kayseri'deki olaylarda ona biraz tuz biber oldu. Ee, Ee, işte bunları yani sebepleri nedir? İşte ülkenin yani ekonomik krizden dolayı ya. Yani kendi halkımız işsiz. Tabii işveren de tabii işine geliyor kayıt dışı çalıştırdığı için. Sebebi o ya, o alakası yok.
Ya bu tepki yani ya kötü bir tepki mi ya?
Tabii,
Küçücük bir kız çocuğuna tecavüz ediyorlar. Bu tepkiyi halkın te- tepki göstermesi normal değil mi ya? Kendi o koruyanlar işte şöyle provokatörlük yapıyorlar diyenlerin kendi çocukları yok mu? Kızları yok mu? Torunları yok mu? Aynı durum onlara olsa acaba onlar ne yapar? Bunların gitmesi lazım ya.
ya tabii.
Bunlar ileride Türkiye'ye daha büyük bela gelecek. Evet.
İkinci tepkide yani ikinci tepkide toplumda şimdi nedir? Bak ben diş hastanesinden randevu alamıyorum. Şimdi bunlar ne yapıyor toplum içerisinde? Tabii şey yapıyor. Tepki yapıyor yani. Ee, şimdi adam e, Suriyeli e, randevu yok. Gidiyor direkt hastaneye randevu almadan ne yapıyor? Tedavisini o yapıyor. Ama şimdi öbür adam da onu gördüğü zaman ne yapıyor? Strese giriyor, tepki gösteriyor yani. Diyor ki ben diyor kendi ülkemde diyor üçüncü sınıf vatandaş olmuyorum ya. Tamam. Yani onlar bizim misafirimiz de yani misafirlik bitti. on üç senedir yani. Olmaz. Şimdi biz zengin bir ülke değiliz ya. Şimdi bunlar neydir? Yani devamlı e, masraf. E şimdi az değil ki yani. Şimdi resmi rakamlara göre mesela e, geçen gün İstanbul'da Ekrem İmam, İmamoğlu yüzde on beş diyor, yüzde on yedi diyor. İstanbul'un nüfusu on altı milyon, iki buçuk milyon diyor mülteci var diyor.
İstanbul.
Sırf İstanbul. E şimdi bu nereye gidiyor ki? Ya tamam da yani bu insanlar yani bizim dilimizi bilmiyor, şeyimizi bilmiyor, eğitimde öyle. Yani ulusal yapımızı da bozuyor ya.
Bunlar savaştan kaçıp ne yaptılar ki?
Onun için yani şimdi toplumda bu işte bu öncelikler olduğu için tamam yani olsun. Kolay değil savaş. İnsanlar yani kolay değil ama yani on iki sene on üç sene oldu. Yani oranın idarecilerinin yani yöneticilerinin masaya oturacaklar, konuşacaklar. Yani hemen birdenbireye gitme olmaz. Uzun zaman alır ama yani bunları yavaş yavaş üç dört sene, beş sene zarfı içerisinde göndermeleri lazım.
Nüfus artışında bunu sizler de dinlemişsinizdir. Doğum olayında Suriyeli vatandaş ve diğer vatandaş yabancı şeyde bir yedi nokta altı. Türkiye geneli Türk şeyinde bir nokta yedi. Görüyor musun? E bunlar çoğala çoğala ne olacak? Bu ülkenin vatandaşı ne yapacak?
Yani Suriyelilerin doğum oranı da fazla bayağı.
Valla oy muyu alamaz artık.
Ha bilmiyorum da yani işte olmaz yani.
Bitti. O kesinlikle. Kesinlikle. Kayseri'de var ya oyları yirmiye kadar bile düşerler. Evet, bundan sonra oy yok yani. Mümkün değil.
İşte bizim kendi çocuklarımızı almayıp çalıştırmayıp da onları çalıştırırsa olacağı bu. Yapacak bir şey yok. Daha da kötü olacak. Daha dur bakalım, eğer bunlar gitmezse iyi günlerimiz daha, bugünkü günler iyi günlerimiz.
İyi günlerimiz.